Biz Fenerbahçe dünyanın en büyük spor kulübü derken bunu başarılardan, zaferlerden bağımsız bir şekilde işte tam bu konuya ithafen söylüyoruz aslında. Tedesco'nun oyuncularına olan yaklaşımını konuşuyoruz ama bir de diğer taraftan bakmak lazım. Oyuncuların Tedesco'ya olan saygısı. Samandıra'ya gelirken sarı lacivert ayakkabılarını giymesinden zaten biz onun spoilerını almıştık. Zaten çok hırslı, istekli, arzulu bir isim. Canını başını ortaya koyan bir isim.
Sayın Başkan'ın uçakta futbolcularla küçük diyalogları da bugün paylaşıldı ve şalı da çok dikkat çekti dün.
Link gelir mi?
<laughs>
<laughs> Play Spor Plus'tan mutlu günler Fenerbahçe Plus programıyla karşınızdayız. Fenerbahçe'nin Süper Kupa'da Samsunspor'u 2-0 mağlup ettiği karşılaşmayı konuşacağız. Fenerbahçe'nin transfer gündeminden bahsedeceğiz. Her zaman olduğu gibi Fırat soracak, ben cevaplayacağım programa başlamadan önce. Kısa bir hatırlatmada bulunalım. Play Spor Plus kanalına hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Programımızı beğenirseniz, yorum yaparsanız çok mutlu oluruz. Tabii ki hype puanlarınızı da bekliyoruz. Fırat, hoş geldin.
Hoş bulduk Beril, sen de hoş geldin. Fenerbahçeliler için çok güzel bir gün diyebiliriz. Çünkü 4 farklı branşta 4 galibiyet alındı ve Süper Kupa'da da Fenerbahçe finale çıkmış oldu. Sen Adana'daydın, Samsunspor maçı için ayağının tozuyla geldin. Dünkü maçtan başlayalım istersen. Nasıl bir maçtı, nasıl bir atmosfer vardı? Çünkü Fenerbahçe yeni transferi Musaba'nın da aslında büyük katkısıyla birlikte rahat bir maç çıkardı diyebiliriz.
Evet, senin de dediğin gibi Fenerbahçelilerin hangi maçı takip edeceği, nereye konsantre olacaklarını şaşırdıkları bir akşamdı dün akşam. Fenerbahçe'nin zaman zaman böyle akşamları oluyor. Biz Fenerbahçe dünyanın en büyük spor kulübü derken bunu başarılardan, zaferlerden bağımsız bir şekilde işte tam bu konuya ithafen söylüyoruz aslında. Fenerbahçe bu zamana kadarki başarılarından ziyade farklı branşlardaki temsiliyetiyle de evet dünyanın en büyük spor kulübü diyebiliriz. Onun dışında Adana'da Samsunspor zaferi Fenerbahçe'nin ve ardından önümüzdeki günlerde oynanacak Galatasaray karşılaşmasına da büyük bir moralle gidiyor diyebiliriz. Dün akşam güzel bir futbol vardı. Az sonra Musaba'yı da konuşuruz zaten. Musaba'nın çok fazla ön plana çıktığı, Domenico Tedesco Fenerbahçe'sinin bu 10 günlük aranın ardından aslında beklenenin çok üstünde bir performansla sahaya çıktığı bir karşılaşmaydı. Keyifliydi, güzel bir maç oldu. Detayları konuşalım.
Yani bu az antrenman yapmakla alakalı geçen hafta da aslında konuşmuştuk biz. Çünkü Fenerbahçe rakiplerinden çok daha az antrenman yapacaktı. Ama Tedesco da bana güvenebilirsiniz. Ben de oyuncularıma güveniyorum ve oyuncularım 3 gün aranın ardından bireysel olarak zaten çalıştı. Bu maçlara fizik gücü düşük bir Fenerbahçe görmeyi en çok ben istemem şeklinde bir cevabı oldu. Onunla devam edelim istersen.
Bu konuyla alakalı tam da Tedesco'nun bahsettiğini biz geçen Fenerbahçe Plus programımızda söylemiştik aslında. Bireysel çalışmaları yönünde programlar hazırladığını Domenico Tedesco'nun öğrencilerine. Çünkü 10 günlük bir arada zaten kimse gerçekten Tedesco'nun söylediği gibi futbolcuların hiçbir şekilde antrenman yapmayacağını düşünmüyordu. Her futbolcuya bireysel olarak özel çalışma programı hazırladığı için ve oyunculara güvendiğini de söyledi. Burada önemli olan nokta bu. Hatta biz geçen programda Bakalım kim ödevini yapmış, kim yapmamış. Bunun Samandıra'daki ilk antrenmanda kontrol edileceğini de söylemiştik. Evet, Fenerbahçeli futbolcular hocalarının kendilerine olan güvenini boşa çıkarmadılar. Burada biz her zaman Tedesco'nun oyuncularına olan yaklaşımını konuşuyoruz ama bir de diğer taraftan bakmak lazım. Oyuncuların Tedesco'ya olan saygısı. Bu da zaten en önemli göstergesi dünkü maçta kimse dökülmüyordu sahada. Bu da 10 günlük izinde futbolcuların sadece izin yapmadığını bize gösteriyor zaten.
Musaba'ya gelelim. İlk maçında müthiş bir performans ortaya koydu. Hem iki asistle birlikte hem de genel performansla birlikte. Ve maç sonunda da gözyaşlarını tutamadı aslında. Duygusal anlar yaşadı. Fenerbahçe'ye çok gelmek istediğini ve çocukluğundan beri hayalin olduğunu söyledi. Musaba'dan devam edelim.
Musaba'nın oyun zekasıyla, yeteneğiyle, hırsıyla, isteğiyle, arzusuyla Fenerbahçe'ye neler katabileceğinin bir provasıydı bize izlettiği şey. Aynı zamanda Musaba'nın forma rekabetini de arttıracağının da bir göstergesiydi Samsunspor maçındaki performansı. İki asistle başlaması muhteşem oldu. Hem kendisinin Fenerbahçe kariyeri açısından hem de Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan da tam olarak buydu. Tedesco'nun ihtiyacı olan buydu. Gözyaşlarını tutamadığı ana gelelim. Çok duygusal olduğunu zaten biliyorduk Musaba'nın ve Fenerbahçe'yi ne kadar istediğini, Fenerbahçe'deki ilk antrenmanına gelirken, Samandıra'ya gelirken sarı lacivert ayakkabılarını giymesinden zaten biz onun spoilerını almıştık. Musaba'nın Fenerbahçe'de tahmin ettiğinden farklı bir ortam gördüğünü burada söyleyebiliriz izleyicilerimize. Bu kadar birbirine bağlı, bu kadar birbirine güvenen bir aile ortamını beklemediğini, en azından Fenerbahçe'nin içinde bulunduğu süreçte gündeminden dolayı böyle bir ortam beklemediğini söyleyelim. Beklentisinin çok çok üstünde bir ortam, ilgi, alaka ve sevgiyle karşılaşınca Musaba, bunun sonucunda da evet dün akşam gözyaşlarını tutamadı. Musaba'nın gelişi Fenerbahçe'ye çok şey katacaktır. Hayırlı uğurlu olsun tekrar.
Fenerbahçe'nin aslında zorluklarından da bahsettim bu sezon yaşadığı. Tedesco'ya ekstra bir parantez açmak lazım herhalde. Eksikleri çok kısa bir sayacağım çünkü hepsini saymak gerçekten zor. Takımın en iyi futbolcularından biri Semedo yok. Talisca son haftalardaki formuyla ligin en iyisi belki de. Archie Brown Tedesco'nun en çok kullandığı oyunculardan biri. Alvarez yok. En-Nesyri ve Nene milli takımdaki en fazla süre alan futbolculardan yine. Kadro dışılar var. Beko, İrfan Can Kahveci gerçi ayrıldı ama Cenk Tosun, Fred'in kart cezası var. Birçok eksiğe rağmen Tedesco hiçbirini aslında hem bahane olarak sunmuyor hem de insanların da aklına gelmiyor. Yani zaten bu maç Talisca yok o yüzden zorlanırız vesaire gibi bir durum da olmuyor. Bu 3-5 ayda Tedesco'nun inanılmaz bir başarısı gibi duruyor. Gerçekten de çok büyük alkış hak ediyor.
Burada Tedesco'nun saha içerisinde ne kadar iyi bir görev dağılımı yaptığını da bize gösteriyor. Fenerbahçe takımı oyuncuya yönelik değil, bireysel performanslara yönelik değil, takım oyunuyla kazandığını gösteriyor burada. Hem yedeklerle hem genç oyuncularla hem bu zamana kadar çok az forma şansı bulmuş isimlerin bile artık antrenmanlardaki performansını sahaya çok iyi Yansıtabildiğini gösteriyor bize. Bu arada Fred'e ayrı bir parantez açalım. Dün birkaç haber çıkmıştı Fred'in Galatasaray maçında oynayabileceğine dair. Fred Galatasaray maçında oynayamayacak. Geçen sezonki 3 maçlık cezası devam ettiği için son cezasını da Galatasaray maçında çekecek, oynayamayacak. Domenico Tedesco'nun burada oyunculara olan dokunuşu ve oyuncuları iyi bir şekilde kullanması, istedikleri yerden ziyade gerçekten en iyi oldukları yerde oynatması Tedesco'nun evet bu başarının gelmesindeki en önemli paylardan birisi olduğunu gösteriyor.
Musaba'yı çok konuştuk. Yüksel Yıldırım'ın da açıklamaları vardı. Onlara da değinelim. HT Spor konuşmuş ve hani birkaç kez tekrarda aslında Musaba terbiyesizlik yaptı. Samsunspor'dan takıma, hocaya ve bize veda etmedi. Dünkü maçtan sonra ona ettiğimiz teşekkür yazımızı kaldırdık şeklinde yine gündem yaratan açıklamalarda bulundu Yüksel Yıldırım. İstersen ona da değinelim. Ve İrfan Can Eğribayat'ın da Samsunspor'a transfer olduğunu hatırlatalım.
Evet, Yüksel Yıldırım dün akşam karşılaşmanın ardından protokol tribünü çıkışında da açıklamalarda bulundu. Ben de oradaydım. Yüksel Yıldırım'ın açıklamalarının tamamında, televizyonlara verdiği demeçlerde, protokol çıkışlarında yaptığı açıklamalarda hep değişmeyen bir cümle var. Yanlış anlaşılıyorum. Sürekli yanlış anlaşıldığınızı düşünüyorsanız artık anlatım tarzınızı değiştirmeniz gerekiyor. Herkes mi sizi yanlış anlıyor? O yüzden Yüksel Yıldırım'ın açıklamalarına çok fazla girmeyeceğim. Musaba'yı kaybetmiş olmanın belki orada hüznünü yaşıyor olabilir. Bu da söylemlerine bu şekilde yansıyor olabilir. Kulübün resmi hesaplardan paylaşımlarına böyle eski sevgili tribi gibi yansıyor olabilir. O yüzden Yüksel Yıldırım olduğu için normal karşılıyorum ama olmaması gereken şeyler.
Ve bir derbi var. Futbol bayramı diyebiliriz. Cumartesi günü Atatürk Olimpiyat Stadyumunda Fenerbahçe ve Galatasaray Süper Kupa için karşılaşacak ve sezonun ilk kupası da denebilir. Yani geçtiğimiz sezonun kupası aslında ama bu sezonun ilk kupası olarak da iki takımdan biri şampiyonluk yolunda da ligde en büyük iki favori karşılaşmış olacak. Ne dersin maç için?
Gündemini geri planda bırakıp saha içerisine hiçbir şekilde yansıtmaması sebebiyle Domenico Tedesco'nun takım üzerindeki hakimiyeti, takımın artık bir oyun şablonunun oturmuş olması, oynarken güven veriyor olması, bireysel performansların da ön planda olması, takım oyununun da bu kadar ön planda olması sebebiyle bence kupanın favorisi Fenerbahçe. Diğer taraftan baktığımızda Okan Buruk kendisine ve takımına tabii ki Olimpiyat Stadyumu'nun hiç iyi gelmediğini söylüyor. Bu sefer bir kupa mücadelesi olacak. Kupaya daha hırslı, daha istekli olacak tarafın da yine Fenerbahçe olacağı düşüncesindeyim. Bu yüzden zannediyorum ki kupa Fenerbahçe'ye biraz daha yakın ama tabii ki derbilerin favorisi olmaz. Sürprizler de olabilir. Burada oynayacak oynamayacak isimler de etki edebilir skora. Talisca'nın yetişme ihtimalinin düşük olduğunu söyleyelim. Yetişmeme ihtimali daha yüksek en azından. Talisca dışında Semedo, Edson ve Archie Brown'un da yetişmesi beklenmiyor zaten.
Stadyum değişikliğine yönelik de çok fazla haber çıkmıştı ama herhalde böyle bir durum. Özellikle Galatasaray ile Fenerbahçe karşılaştıktan sonra İyice iptal oldu. Yani bu kulüplerin sürekli federasyondan bir talepte bulunması da bana çok ilginç geliyor. Yani bunu her kulüp yapıyor. İşte bazen birleşerek yapıyorlar ama işte Süper Kupa'nın tarihini de değiştirmeye yönelik tüm kulüpler bir başvuruda bulunmuştu. Hani her şeye bir başvuru oluyor ve her şey erteleniyor. Son anda belli oluyor. Hani aylar öncesinde Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynayacağı da netleşmişti maç için. Ama sonrasında işte kulüplerin herhalde bazı talepleri oldu veya olabilir şeklinde açıklamalar var. Fenerbahçe'nin böyle bir talebi olacak mı? Galatasaray'la birlikte belki ve stadyumda değişikliği olacak mı onu sorayım dedim.
Stadyum değişikliği olmayacak. Dün akşam yönetim kurulu üyelerinden Adem Köz'ün sosyal medya hesabında yaptığı bir açıklama vardı. Evet, bu karşılaşma Olimpiyat Stadı'nda oynanacak. Dediğin şey çok doğru. Kulüpler sürekli bir talepte bulunuyor. Eğer kulüpler kulüp olarak bireysel diyeceğim buna ve topluca taleplerde bulunuyorsa federasyonun biraz kendisini sorgulaması gerekiyor. Federasyonun sınıfta kaldığı bir organizasyon oldu. Süper Kupa organizasyonu. En başından başlayalım. Hem Gaziantep'te oynanan Galatasaray-Trabzonspor maçına hem de Fenerbahçe'nin Samsunspor'la Adana'da oynadığı maça bakacak olursak şehir seçimi açısından inanılmaz yanlış seçimler. Çünkü bir kere adaletsizlik var orada. Şimdi Galatasaraylı, Fenerbahçeli taraftarlar zaten 81 ilimizde çoğunluktalar. Şimdi Gaziantep'te bir maç oynatıyorsunuz. Gaziantep'teki Galatasaraylıların sayısının Trabzonsporluların sayısından kat be kat üstün olduğunu biliyorsunuz. Zaten Galatasaray tribününün dolmama ihtimali çok düşük. Trabzon'un da dolma ihtimali çok düşük. Orada bir dengesizlik var. Dönüyorsun geliyorsun Adana'ya. Adana'daki Fenerbahçelilerin sayısı kim? Hangi Samsunsporlu taraftar kalkacak da gelecek Adana'da Samsunspor'u destekleyecek? Ekstra bir maliyet.
Bir de en kuzeyden en güneye neredeyse, yani tam tersi.
Aynen öyle. Ekstra bir maliyet, ekstra bir zaman. Çünkü hafta içerisinde oynanıyor bu karşılaşma. Bu sadece yerel esnafa yaradı diyebiliriz. Bu karşılaşmaların hafta içerisinde Adana'da ve Gaziantep'te oynatılması. Bu anlamda organizasyonun bu tarafı sınıfta kaldı. Gelelim Atatürk Olimpiyat kısmına. Şimdi Olimpiyat Stadyumu zaten çok sıkıntılı bir stadyum. Şu açıdan sıkıntılı. Ben bir basın mensubu olarak Atatürk Olimpiyat Stadyumunda uluslararası maçlara ev sahipliği yapan bir stadyumda basın tribününde ekran olmamasını hiçbir zaman anlayamıyorum. Anlamış değilim. Nasıl olmaz? Yani bir de Türkiye'nin en çok konuşulan maçı Galatasaray-Fenerbahçe mücadelesi. Bu maçların pozisyonları haftalarca ülke gündemini etkileyen pozisyonlar ama ben bir basın mensubu olarak basın tribününde pozisyon tekrarını izleyemiyorum. Zaten ulaşımı sıkıntılı olan bir yer, şehir merkezinin çok dışında. Gittin, aç kalıyorsun. Yemek yiyecek yer yok Olimpiyat Stadyumunda. Zaten işte sahayla tribünlerin mesafesi çok uzak birbirine. Biz bir stadın Galatasaray-Fenerbahçe maçında dolma ihtimalini konuşuyorsak o stadyum yanlış bir stadyumdur. O yüzden baştan sona yanlış bir organizasyon. Keşke Olimpiyat Stadyumunda oynanmasaydı.
Ama dediğin gibi en azından Antep ve Adana'daki esnafa bu durum yaramış ve herhalde muhabirlere de <laughs> spor basını için de güzel oldu. Güzel bir tercih oldu.
Kesinlikle öyle. Zaten Adana'yı çok seviyorum. Ben Gaziantep'e gidemedim. Sadece Adana ayağında bulundum. Çünkü basın toplantıları da oluyor bir gün öncesinde. Adana çok güzel. Her anlamda çok güzel. Yemesi, içmesi, insanı, havası. Çok seviyorum Adana'yı. Gelme şansı olan herkesin aslında gelmesi gereken şehirler. Sadece Adana değil, Antep öyle, işte Kayseri öyle. Bütün şehirler öyle. Ama işte Türk futbolunda zamanlama açısından, planlama açısından doğru olmayan şeyler.
Ve transfere gelelim istersen. Fenerbahçe'de çok sıcak saatlerde yaşanıyor. Transferin başlamasıyla birlikte zaten Musaba'nın etkisini gördük ve Guendouzi transferi de artık herhalde tamamlanmak üzere. O transferdeki son durum nedir?
Burada transferde zamanlama çok önemli. Musaba'nın gelip Süper Kupa maçında 2 asist yapması Fenerbahçe'de transferin başlangıç itibariyle iyi planlandığını ve iyi yürütüldüğünü gösteriyor. Guendouzi transferinin Galatasaray maçına yetişme ihtimalinin çok yüksek olması, evet bu planlamanın iyi yürütüldüğünün ikinci adımı olarak karşımıza çıkıyor. Ve Fenerbahçe'nin eldeki oyuncularından hızlı bir şekilde çıkıyor olması da yine transferde aslında öncelikli konu bu. Eldekilerin çıkartılması, burada kadro dışı kalan oyuncuların gönderilmesi, yerine yenilerinin gelebilmesi açısından orada Fenerbahçe yönetimi evet transferde hızlı davranıyor. Çünkü devre arası transfer dönemi olduğu için ve yoğun fikstürden dolayı burada planlama iyi gidiyor diyebiliriz. Zaten Ertan Torunoğulları'nın da açıklaması vardı. 7/24 transferle alakalı çalışmalarımızı sürdürüyoruz diye. Guendouzi transferi, Guendouzi Galatasaray maçına yetişirse, Galatasaray maçında forma giyerse kimse şaşırmasın. Zaten beklenti bu yönde. Domenico Tedesco da aynı Musaba'da olduğu gibi takımı hızlıca adapte edip Guendouzi'yi, zaten çok hırslı biliyorsun sen de, istekli, arzulu bir isim. Canını başını ortaya koyan bir isim. Bu anlamda biz Galatasaray maçında Guendouzi'yi izleyeceğiz gibi gözüküyor. Mert Günok'un açıklanma ihtimali yine önümüzdeki saatlerde ya da günlerde çok mümkün. Onun dışında gidecek oyuncularda Nesyri ve Szymański'nin mutlak suretle elden çıkartılması gerekiyor. Orada evet biz o zaman Devin Özek'in transferde ne kadar yetenekli, başarılı olduğunu konuşacağız. Gitmek zorunda bu isimler. Artık bağı kopmuş durumda. Nesyri ile Szymański'den de çıkıldığı zaman Fenerbahçe daha da rahatlayacaktır mali açıdan. O yüzden transferde evet çok sıcak saatler ve sıcak bir gündem var Fenerbahçe'de.
Transfer konusunda istiyorsan Tedesco'nun dünkü açıklamasına da dönelim. Çünkü orada bir yanlış anlaşılma oldu. Hani Tedesco Musaba transferini beklemiyordum, sürpriz oldu. Hani sanki Tedesco'dan habersiz yapılmış gibi bir anlam çıktı ortaya bir çeviriden dolayı. Ama aslında tam tersini de söylüyor. Tedesco orada hani Musaba ile alakalı bahsettiğini de daha öncesinde konuşabiliriz. Çünkü çok fazla haber çıkmıştı Musaba'yı özellikle istiyor diye. Zaten aynı sözleri de basın toplantısında sanırım söyledi.
Yok ya, Domenico Tedesco böyle esame listesinde görünce Musaba'nın ismini, aa bu kim, yeni futbolcumuz mu, oynuyor mu diye dün sormuş <laughs> sportif direktör. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani benden habersiz gerçekleşti bu transfer. Gerçi geçtiğimiz dönemlerde bunun yaşanmışlığı var. Dorgeles Nene Sportif direktör ve teknik direktörün haberi olmadan bu takıma dahil edilmiş bir isim. Ama en azından hani biz bu transferlerin oluş sürecine Domenico Tedesco'yu tanıdığımız, bildiğimiz kadarıyla, Fenerbahçe yönetimini bildiğimiz kadarıyla, transferin süreçlerini izlemlediğimiz kadarıyla böyle bir şeyin olmayacağı zaten çok çok açık. Bizim en büyük problemimiz, ülkecek en büyük sıkıntımız algılara çok hızlı kapılıyor olmamız ve bir şeyi tam anlamıyla, geçen sezondan beri söylüyorum, yani oturup izleyin şu basın toplantılarını, oturup izleyin şu röportajları, bu kadar zor olamaz. Zaten 3 dakika, 5 dakika, 10 dakika sürüyor. Yani yarım saat sürmüyor bir basın toplantısı. Evet, orada Domenico Tedesco'nun söyledikleri çarpıtıldı. Çok yüksek takipçili hesapların da bunu paylaşıyor olması, bu işin içinde olan hesapların bunu paylaşıyor olması biraz tuhaf geldi. Domenico Tedesco'nun tabii ki haberi vardı bu transferden. Maça yetişme ihtimalinin bu kadar yüksek olduğunu bilmiyordu Domenico Tedesco. Buradaki asıl konu bu. Tedesco ile alakalı gündem olan bir başka konu da sezon başında Tedesco'ya kimse soru sormaya tenezzül etmiyordu. Şimdi herkes sıraya girdi. Dün akşam yaşanan bir olaydan sonra orada yerel basın mensubu soru sormak istiyor. Takımın uçağa kalkacağı için de medya sorumlusu sürenin kısıtlı olduğundan bahsediyor. Şimdi Domenico Tedesco'ya hiç soru sorulmayan basın toplantısında ben vardım. Fiziki olarak oradaydım. Kasımpaşa karşılaşması, Fenerbahçe'nin başkanının değiştiği karşılaşma. Burada çok kısa özet geçeceğim oradaki ortamı. Şimdi her kurumdan bir basın mensubu genelde katılıyor, maçlara akredite oluyor. Bu basın mensubunun aynı anda mix zone'da, protokol çıkışında ve basın toplantısında olma ihtimali bilimsel olarak mümkün değil. Yani fiziken üçünde de olma ihtimali mümkün değil çünkü bu üç olay aynı anda yaşanıyor. Ya protokol çıkışında açıklama oluyor, aynı zamanda basın toplantısında teknik direktör konuşuyor ve mix zone'da futbolcular çıkarken bazen özel röportaj ya da toplu röportajlar veriyorlar. O gün basın toplantısında biz 4 muhabirdik. 3 muhabir arkadaşım daha vardı benimle birlikte ve ajans muhabirleri hoca konuşurken işte yazıya döktükleri için ve onu hızlıca paylaştıkları için genelde çok fazla soru sormuyorlar. Benim de soru sormam yasak olduğu için, çünkü bir önceki medya sorumlusu benim eleştirel yorumlarımdan dolayı bana söz hakkı tanımadığı için, bunu da bana açık bir şekilde söylediği için sana söz hakkı vermeyeceğiz diye, benim de soru sormam mümkün değildi ve soru sorulmadı. Bu kadar basit. Yani biz orada 15 kişiydik ama oturduk hepimiz Tedesco'yu izledik, kimse sorsa böyle bir şey yok. Olayın arka planını bilmediği için tabii ki taraftarlar böyle düşünüyor olabilirler. Şu anda da evet, Domenico Tedesco'ya bu kadar soru sorulmak istemesinin sebebi Tedesco çok şeffaf bir şekilde cevap veriyor her şeye. Yani futbol dinlemek istiyorsan futbol anlatıyor sana, spekülasyonlara kesinlikle yer vermiyor. Takımla ilgili bilgi almak istiyorsan sonuna kadar veriyor. Her şeyi açık bir şekilde anlatıyor. Takımına ve kulübüne zarar vermeden.
Ki bu arada bir takım kötü giderken soru sormak basın mensubu için daha cezbedici. Yani orada gerçekten çok daha sert ve haber değeri çıkabilecek soruların sorulma ihtimali de çok yüksek oluyor. Son olarak Sadettin Saran da, Fenerbahçe Başkanı Sayın Sadettin Saran da sahalara döndü diyebiliriz herhalde. Öncelikle geçtiğimiz hafta bir takımı ziyaret etmişti helikopterle birlikte. Daha sonrasında dün de Adana'daydı. Çok keyifli görüntüler de vardı ve bir okul ziyareti oldu. Sayın Başkan da Adana'daydı ve tamamıyla artık o kötü günler geride kalmış gibi de gözüküyor.
Evet, okul ziyaretiyle başlamak istiyorum. Çünkü ben normalde deplasmanlara gidiyorum ama benim okul ziyaretine şahit olduğum ilk deplasman oldu bu. Sezon başından beri, daha doğrusu Sadettin Saran geldiğinden bu yana her deplasman bir okul projesi yürütülüyor. Bizim resmi hesaptan ve sosyal medyadan gördüğümüz kadarıyla okullara gidiliyor. Sadettin Saran orada konuşma yapıyor, çocuklarla fotoğraf çekiliyor, dönüyor. Aslında bunun çok daha fazlası Fırat. Biz dün başkan ve yönetim kurulu gelmeden önce basın mensubu arkadaşlarımızla birlikte okula gittik. Okul çok tatlı bir okuldu, küçük bir okul. İlkokul, ortaokul birleşik zaten. Oradaki çocukların heyecanı başkan ve yönetim gelmeden önce, zaten onlar gelmeden önce Fenerbahçe poşetleri geliyor. Orada çocuklara hediye edilmek üzere birçok okul malzemesi getiriliyor. Çocuklar büyük bir heyecanla evet başkanı beklediler. Başkan geldikten sonra da herkesle kucaklaştı, selamlaştı, çocuklarla konuştu, hediyeleşti. Ben sonrasında çocuklardan çantalarından, o hediye poşetlerinden ne çıktığını merak ettiğim için göstermelerini istedim. O hediye poşetlerinden çıkan ilk şey nutuk. Çocuklara aslında Fenerbahçelilikten önce nasıl iyi bir vatansever olunur, nasıl iyi bir vatandaş olunur, aslında bu aşılanıyor ve sonrasında tabii ki çocukların Fenerbahçeli yapılması. Bu Sadettin Saran'ın Fenerbahçe'ye gelmeden önce de annesinin vasiyeti üzerine yürüttüğü bir projeydi zaten. Bunun Fenerbahçe ile birleşmesi şu an hem Fenerbahçe açısından, çünkü uzun zamandır söylediğimiz bir şey vardı, çocuklar gülmüyor, çocuklar Fenerbahçeli olmuyor, işte okullarda sürekli Galatasaray formalı çocuklar var. Aslında bunun biraz kırılması açısından, çünkü çocuklar biliyorsun hediyeyi çok severler. Kendilerine hediye edilen şeylere bayılırlar ve orada hafif böyle kaymalar yaşanabilir farklı takımlara. Bu yüzden çok güzel bir proje. Çocukları heyecanlandıran, çocukları mutlu eden, onların yüzünü güldüren, onları Fenerbahçe'ye evet yaklaşırken aynı zamanda nasıl iyi insan olmaları gerektiğini de aşılayan bir proje. Bu anlamda tebrik etmek gerekiyor Fenerbahçe yönetimini.
Son olarak Sayın Başkan'ın uçakta futbolcularla küçük diyalogları da bugün paylaşıldı ve şalı da çok dikkat çekti dün.
Link gelir mi?
<laughs> Ya gelir de biz alabilir miyiz bilmiyorum.
<laughs> Şal linki gelir mi? <laughs>
<laughs> Ama gerçekten çok şık bir şaldı ve takım içindeki diyaloglar da zaten herkesin çok sevdiği görüntülerde paylaşılmış oldu.
John Duran kıskanmış mıdır peki?
Kıskanmış olabilir ama alacak maddi durumu <laughs> vardır diye düşünüyorum en azından. Ama gerçekten Sayın Başkan karizmasıyla da her zaman dikkat çekiyor.
Evet, gerçekten biz en başından beri söylüyoruz zaten. Sadettin Saran'ın futbolcularla iletişimi, işte kendi arkadaşlarıyla, yönetim kuruluyla ilişkisi, taraftarlarla olan diyaloğu, bunların hepsi zaten bir araya geldiğinde Fenerbahçe'nin de saha içerisindeki başarısına yansıdığında Fenerbahçeliler mutlu oluyor. Ve tabii ki başkanlarını o şekilde görmek de son zamanlarda yaşananların üzerine güzel görüntüler. Umuyoruz ki böyle devam eder.
Ağzına sağlık Beril, var mıdır eklemek istediğin?
Bir de Erdem Akbaş'ın özel haberiydi. İsmail Yüksek'in Fenerbahçe'nin ikinci kaptanı olacağına dair önümüzdeki süreçte bir haber. İsmail Yüksek için çok pozitif bir gelişme diyebiliriz. Çünkü İsmail Yüksek bunu hak ediyor. Hem takımın en eskilerinden olması, hem takıma kattıkları, hem takımın abilerinden olması, artık o rolü üstlenmesi. Rol üstlenmek derken aynı zamanda Fenerbahçeliler için de, Fenerbahçeli çocuklar için de bir rol model olması İsmail Yüksek'in bu kaptanlığı hak ettiğini gösteriyor. Fenerbahçe'nin özellikle son yıllarda o kaptanlığı o hak ediyor mu, bu hak etmiyor mu derken orada çok gelgit yaşadı Fenerbahçe. Şimdi birinci kaptan Skriniar. Zaten konuşmaya bile gerek yok. Skriniar'ın kaptanlığını saha içerisinde ve saha dışında. İkinci kaptan olarak İsmail Yüksek'i görmek Fenerbahçelileri mutlu edecektir diye düşünüyorum.
Tekrardan ağzına sağlık.
Teşekkür ederim Fırat. Senin de ağzına sağlık. Güzel soruların için teşekkürler. İzleyicilerimize de teşekkür ediyoruz. Fenerbahçe Plus programıyla karşınızdaydık. Fenerbahçe'nin gündemini değerlendirdik. Programı beğenirseniz, yorum yaparsanız ve hype puanı gönderirseniz çok mutlu oluruz. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.